Ve şu anda Lozan Anıtı'ndayız. Lozan Anıtı bildiğiniz üzere Karaağaç'ta yer alıyor. Anıtın en önemli özelliği üç sütundan meydana gelmesi. Bu üç sütun şunu simgeliyor. En büyük sütun otuz bir doksan beş metre Anadolu'yu, orta sütun ise e, Trakya'yı, küçük sütun ise Karaağaç'ı simgelemektedir. Ve ortasında çok zarif bir kadın figürü, genç kız figürü bulunmaktadır. Lozan Anıtı yirmi bir on bir bin dokuz yüz doksan altı tarihinde Türkiye Cumhuriyeti tarafından Tamer Başoğlu Profesör'ün tasarımıyla hayata geçirilmiştir. Şimdi anıta doğru gidiyoruz. Ve anıta giderken çok güzel canlı bir müzik var. Birazdan konserimiz başlayacak. Ama ondan önce size anıtı göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi anıt üç sütundan oluşuyor. Ortadaki genç kız figürü. Şu anda Trakya topraklarındayız. Yolculuğumuz Edirne'de gün buluyor. Ve işte o meşhur anıt. Evet. Bugün çikolata ve kahve festivali var. Trakya Üniversitesi Karaağaç Edirne'den herkese saygılar.